Selam arkadaşlar, bir günlük aranın ardından bugün tekrar sizlerleyim. Duo ekiplere karşı tek başıma mücadele ettim. Çok eğlenceli ve zevkli bir oyun oldu. Umarım siz de eğlenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Gelen yok mu abi? Buraya atlayayım o zaman. Niye gelen yok ki? Allah, silah başlayarak. Ay, silah başlayarak ne? Silah bularak oyuna başladım. Rozhok'ta çok garibime gidiyor bu durum. Şöyle geçelim. Buradaki çantayı da alalım, gidelim. Aa, burada bir tane daha silah varmış. Al abi. Ben cidden kimse gelmedi mi şimdi buraya? Alalım. Ve gidelim. School'dan ses geliyordu. Arkadaşı burada değil herhalde. Arkadaşı orada. O da gitti. Ama bu Türktü sanki. Hatırlayamadım. Solda biri var. Da botmuş da. O yerin üstünden mi çıktı? Zıplama sesi duydum sanki. Onu fark ettim oradan geçerken de. Arkadaşlar kaç saattir dolaşıyorum. 30 kişi kaldı. Ne karşıma adam çıktı, ne yelek buldum, ne dürbün buldum, ne bir şey. Drop düşüyor şuraya, oraya bir gideceğim. Yeleği falan tazeleriz. Birileri de gelirse muhteşem olur. Oo, Groza. Aldım da. Kurşun bana yetmez ki. Evet, bir drop'a daha geldik. Başka türlü adam bulacağımız yoktu zaten ama burada bir araç durmuş. O yüzden şöyle bir açı alayım.
Nereden sıkıyor? Nasıl düşmedin sen? Bunun da yeteri kadar yok ya. Bir canımı toplayayım. Üst kata çıktı. Yalnız nasıl ben ikisini aldım? Hadi bakalım. Güzel. Karşımıza kimse çıkmıyordu ama şimdi çıkınca tam oldu. Kurşunumuz da yoktu. Da tamamladık. Böyle alalım. Bir at abi, lazım değil. Rahat. Allah! Gelen var.
Ödümü kopardın abi. 8x'im var zaten. Alayım abi. 9 kişi kaldı. 8 leşimiz var. Her ne kadar oyunun başında kimseyi bulamasak da buradakiler çok hoş oldu. Çok tatlı oldu. Çok leziz oldu. Daha nasıl sayayım? Burada da drop var. Oraya da bir bakalım. Bayağı uzak ama alanı da vermiş. Şu drop'u almışlar mıdır ya? Almamış gibiler. Deliği aldık. Bu daha da tatlı oldu. Karşımızda son 8 kişi. Lootumuz efso. Elim yanıyor abi. Yanıyor yani. Şu an kim gelse pataklarım. 10 kill'le tamamlayacağız büyük ihtimalle. Dedim onu alırdım da. Yapacak bir şey yok. Artık alanın kapanmasını bekleyeceğim. Ver abi. Yanlışlıkla bastım. Göstermezler. Yedi bir tane ama. Aa, takım kalmamış karşımda. Güzel. 9 kill. Kişi kaldı. Ama ben bir takım var sanıyordum ya. Aynı bayraklı iki kişi vardı çünkü. Yanlış takip etmişim herhalde. Evet, gördüm. Gördüm. Çok güzel poz veriyor. Orada kal, tamam mı?
Tamam. Orada kal canım. Hadi. Hadi. Bakalım. Böyle bir şey. Bakalım. Hoşça kal. Ares kardeşim. Bazen bu fake'ler işe yarıyor arkadaşlar. Evet, toplam 10 kill. Toplam 10 kill. 1211 hasar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.